Bir iki şey daha var söylemek istediğim. Bir de bir roman var, roman. Bir profesör, edebiyatçı, çok büyük, meşhur, yirmi sekiz Şubat sürecinde son iki ayında ordudan atıldığı için mağdur ve mazlum oldu. Divan edebiyatını sevdiren adam diye ünlendi. Duydunuz mu böyle birini? İskender Pala. Kitaplarından okuyan var mı? İyi, bak duymuşlar. Şah ve Sultan diye de bir romanı çıktı onun. Duydunuz mu onu da? Şah ve Sultan. Yavuz Sultan Selim'in bütün şahsiyetini öldürdü. O romanı okuyan var mı? Anladınız mı bu hali? Onun bu şeyini? Başörtülü kızlar dört kilometre kuyruk yapıyorlar kitap imzalatabilmek için. Neyi imzalattıklarının farkında değiller. Benden başka kimse de yazmadı. Bazılarının İskender abisi. Solcu birisi yazmış olsaydı herkes sıraya gezerdi reddiye yazmak için o romana. Bizim sağcılar. Peki İskender Bey yazınca niye yazmıyorsun? Niye konuşmuyorsun? Hiç duydunuz mu bu romanı ciddi bir tenkidini sağda? Önce, önce yazıyı yazdım, internet siteme koydum. Ardından Devri Gül Sohbetleri diye kitabıma yazdım. Ardından Sine beş'te ve ardından Habertürk'te Ramazan'da bir programa katıldım. Ve programda şunu söyledim arkadaşlar. Romanın bir yerinde diyor ki Yavuz Sultan Selim, Şah İsmail'den gelen elçileri kaynar diri diri kaynar kazanlarda kaynattı. Şah İsmail'den gelen elçilerin derilerini yüzdürdü. Şah İsmail'den gelen elçilerin bir kısmını da kayalıklardan fırlatıp beyinlerini parçaladı. Ve Şah İsmail'den gelen elçileri sivri kazığa oturttu. Kazığa oturttu. Şah da aynısını yapıyordu. Şah'ın tek farkı kafatasından bir de şarap içiyordu elçilerin. Aynen ifade bu. Şimdi Şah'tan gelen elçileri bu şekilde öldürten bir Yavuz'u düşündüğünüzde nasıl bir imaj oluşur sizde? Allah için şöyle bir düşünün. Diri diri kazığa oturtan, diri diri kaynar kazanlarda kaynatan, diri diri kayalıklardan fırlatıp beyinlerini parçalayan ve derilerini yüzdüren bir Yavuz.
Kimse bir şey demedi. Ama bir gün bir profesör de Habertürk'te Serdar Tuncer diye bir arkadaş var. Onunla program yapıyordum. Bunu söyledim ve şöyle ifade ettim. Şayet iki, ikişer elçi kabul etseniz sekiz elçi yapar bu şekilde öldürülen. Üçer deseniz on iki elçi yapar. İkişer öldürdüyse çoğul kullanıyor. Sekiz, üçer öldürdüyse on iki elçi tane Yavuz böyle öldürtmüştür. Bana bir tanesinin adını söyleyebilirse profesörlük diplomamı burada yırtarım dedim. Arkadaşlar, bunu da bir profesör söylüyor. Bir Habertürk kanalında, Habertürk kanalında bir profesör bir Ramazan ayında bir elçinin adını söyleyebilirse profesörlük diplomamı yırtarım diyor. Herhalde bunun gelebilecek bir insan değilim. Bu sözü yutacak, yalayacak bir adam değilim. Serdar Bey şaşırdı. Benimle ilk de ikinci defa program yapıyor. Birini Ramazan'da sahurda yapmıştık. Hoşuna gitti. Öteye de çağırmıştı Habertürk'e. İskender Pala dostu. Hocam dedi, söz hakkı doğdu dedi. İskender Pala Bey bağlı arkadaşlar ararsa hemen bağlayın dedi. Söz hakkı doğdu dedi. Arayamaz Serdar Bey dedim. Arayamaz, rahat ol dedim. <laughs> Ya nasıl olur arayamaz? Şimdi siz bu kadar e, Ahmet Şimşirgil'i onun kadar duymamışsınızdır. Bunu bilirim yani. Benden meşhur. Açıkça. Onu çok daha fazla duymuşsunuzdur. Yanlışım varsa söyleyin. Hayır, seni fazla duyduk deyin yani. Yok, biliyorum. Ee, Serdar Bey'in de en yakın tanıştığı, programlar yaptığı insan. Dedim ki asla arayamaz, rahat ol dedim. Aklı yatmadı. Bir profesör. Şey, hemen ilk arada reklamlar girdi. Serdar Bey çağırdı adamlarını. Üç tane telefonunu verdi. Üç telefonunu. Ulaşıyorsunuz ve bağlıyorsunuz dedi. Selamımı söyleyin dedi. Serdar Bey, sevgili dostum, zahmet etme. Adamları uğraştırma. Ulaşamazlar. Ulaşsalar çıkartamazlar. Rahat ol, programına devam et diyorum. Serdar Bey aklı almıyor. Mümkün değil hocam diyor ya. Nasıl olur falan diyor. E o zaman bekleyelim dedim. Program bitti. İskender Bey yok. Ulaşamıyorlar. Kapalı. Peki ne oldu? Şey defalarca dönüyor. Hafta içinde bile söylüyor. Profesörün daveti gelmesi lazım. Beni bütün arayanlar, abi hazır ol, kanal böyle bir şeyi karış, kaçırmaz. İlk fırsatta ikinizi televizyona çıkartacaklar. İlk fırsatta kan, bir kanal için, bir Habertürk için bundan daha böyle bulunamayan bir şey olamaz. Türkiye'de bir profesör çıkmış, Sine beşte de şey yapıyor, profesörlük diplomamı yırtarım diyor bir isim.
Hatta daha ileri gidiyorum. Şah İsmail'in de böyle öldürttüğü bir elçi varsa yine yırtarım diyorum. Şah kadar da zalim biri yok, onu da söyleyeyim ha. Ama burada böyle söylüyorum. Sonradan Serdar Bey'le görüştüm. Ya konuşmadınız mı dedim. Konuştuk da beni niye çıkarttığını, niye konuşturduğu için onu üzgün, üzüntüsünü beyan etmiş. Akıl alacak iş değil. on beş gün sonra kendisi televizyona çıktı. Kitapları var, kitapçılar bırakmaz. Bana cevap vermek için televizyona çıktı. Güya bana cevap veriyor arkadaşlar. Bu defa ben on beş dakikaydı program. on beş dakika hemen bir arkadaş aradı. İskender Bey sana cevap veriyor Habertürk'te dedi. Haber, tam da haber şeyinde, programında. Hemen kanala bağlandım ve on beş dakika telefonum açık bekledim. Bağlanmak için. Hocam dediler şartlı çıktı, telefon bağlayamıyoruz. Ben on beş dakika bekledim. Son cümlesi de şu arkadaşlar. Bundan sonra bu arkadaşla avukatlarım konuşacaklar. Avukatım konuşacak, avukatlarım konuşacak. Ben gemi azıya almışım. Bu, bu beyefendiyle çok uğraşıyormuşum. Bundan sonra avukatlarım uğraşacakmış. Arkadaşlar ilim adamısınız ya. Bundan büyük bir zul olabilir mi bir ilim adamı için? Kitaplarım meydanda. Birisi kitaplarım hakkında bir reddiye yazsa avukatıma mı vereceğim ilim adamı olarak ya? Ya cevap vereceğim, ya cevap vereceğim, yahut da özür dileyeceğim. Kusura bakmayın yanlış yapmışım ben burada, hatalı hareket etmişim diyeceğim. İkiden biri. Veya cevap vereceğim buna. Ha dinlemez, hezeyandır, ona bir şey diyemem. Ona bir şey diyemem. Yavuz bir elçiyi öldürttü. Adını da biliyorum, Şahkulu Akay Bevey. Fakat böyle öldürtmedi. Bir elçiyi öldürttü. Şahkulu Akay Bevey. Ama işkence yapmadı. Oracıkta öldürtüverdi. Ben biliyorum. Asla ikinciyi öldürtmedi çünkü Şah İsmail'in bundan sonra bütün gönderdiği elçiler seyyitti. O elçiyi de ağır haka, ha, hareketi sebebiyle öldürttü. Çünkü Şah epey bir hakaret ediyordu Yavuz Sultan Selim'e. Elçi de çok mağrur ve gururlu önüne bir şey koydu. Bir kutu afyon koydu. Senin katiplerin afyon yutmuş kişiler olmalı. Onun için bunu gönderiyorum diye böyle bir şeydi. Elçinin tabiatına çok sinirlendi davranışını ve oracıkta öldürttü. Ben biliyorum. Bir ikincisi yok. İşkenceyle yaptırttığı hiç yok. Peki ne olacak şimdi? Bu yanlış. O e, bir şeyi de yanlış. At pisliği göndermiş de. O da ona at pisliği e, şeker göndermiş de herkes kendinde olan ikram eder demiş de bu da internet bilgisi. Profesör adam bunu da gösterirse yırtarım böyle bir şey kaynakta. Ben diyor İlk o kitabı okuyup yazmamın sebebi de şuydu. Kitap çıktı, televizyonlarda parmağını sallıyor. Ben diyor birinci elden kaynaklardan alırım. Ben romancıyım demiyor. Ben ana kaynağından alırım. Benim yazdıklarım tarihe tam uygundur. Eli de böyle. Eli böyle, davet edin buraya. Ben yanlış yazıyorum. Ben roman yazıyorum diyor mu bakalım? Diyor mu bakalım böyle bir şey? Şah İsmail hiç öldürtmedi. Niye? Zira Selim'in gönderdiği bütün elçiler Safevi daileriydi, halifeleriydi. Hepsi Kızılbaş'tı. Niye öldürsün adam? Bakın bilgiyi görüyor musunuz? Bilgiyi, haydi cevap versin. Arkadaşlar bilgi kadar güç yok. En büyük güç. Tarihimizi